Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satpen ve bugün sizlerle Farming Simulator 17'deyiz ve bölüm 5'teyiz. Yanımda da GameCopat'tan Ertan var. Hoş geldin abi.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Abi dalıyoruz, para biriktirdik.
Sağ olasın.
Zor oldu ama imkansız olmadı tabii ki de. Pronto'yu almak için paramız yeterli şu anda. Pronto'yu alacağız. Ertan da diyor ki bir yıkama cihazı da alalım ya. Evde öyle bir şey de olsun. Arabalar leşti gibi dedi. Öyle bir şey de alabiliriz.
Ben yıkarım abi.
Ama önceliğimiz tabii ki de Pronto olsun. Nerede bu? Kültivatörler değil de ekim cihazında mı satılıyordu? Abi ne kadar zorlandık.
Değil mi?
96.000.
Ben daha iyi biliyorum abi.
Okey. Satın al. Oh be, 16.000'imiz kaldı. Hayırlı uğurlu olsun ama bir Pronto'muz var artık. Oo kocaman. Dur getireyim de. <laughs> Gözlerin neşelensin birazcık.
<laughs> Göreyim ben de onu.
Abo bayağı hayvan gibi abi. Tarlayı hazırla. Yalnız bu traktör acaba çekme konusunda işte onu düşünüyorum ben de.
Taşıyacak mı onu? Çekecek mi?
İnşallah taşıyacak. Yani taşıyor. Bir sıkıntı yok. Oh güzel güzel.
Ama çok rahat edecek o ya.
Bayağı bir rahat. Ben sana söyleyeyim. 4 maksimum 5 tur döneceğiz yani. Toplamında. Git gel falan da olmayacak. Bir kere gideceğiz. 2, 3, 4, 5 derken bitecek tarla. Bayağı 5 dakikada hem süreceğiz hem ekeceğiz bir de.
Güzel abi.
Öyle bir avantaj da var. İki işi birden yaptığı için hoş bir cihaz. Sezon 1'den kalma.
<laughs> Hemen şu tarlaları bir kazırız abi.
<laughs> Senin gözlerinin önünde.
Ne deniyor ona? Çapalamak mı? Kazımak mı? Ne deniyor? Öyle bir şey diyorlar.
<clears throat> Sen sadece şey al yanına. Bu bizim gübreyi al. Başka bir şey gerek yok yani.
Ha, aynen.
Sadece gübre lazım bize. Ama biz sürdükten sonra gübreyi ne ara yapacak bu? Direkt ekerek geçiyor. Abo. Öyle bir sıkıntı var şimdi. <clears throat>
Ha, bu gübreleme yapmıyor alet.
Hayır, gübreleme yapmıyor. Her şeyi bu mu yapsın abi? <laughs> Muslera'ya döndürdün sen de bu aleti.
E, o zaman içine koymasan şey yapsak hani içine gübre koymasan şey ekme tohum koyma.
Bir dakika, bir dakika. Gübreleme de var galiba bu cihazda ya. Abi gübreleme de var sanırsam bu cihazda.
Vay vay vay. O zaman efsane abi.
Ama nasıl bir gübreleme bu? Ekerken mi yapıyor? Öyle fışkırtmalı değil böyle fıçı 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 diye.
Tamam işte kazdığı yeri kadar abi.
Gübre işareti var.
Alet canavar gibiymiş ya.
Ya bir de açınca şurası gübre değil miydi? Ha, şu taraf gübre galiba.
Alıyor mu gübre?
Alıyor alıyor.
To efsane o zaman.
Abi fena, şimdi bir açacağım kanatlar. Ya da sen mi kullanmak istiyorsun? Denemek istiyor musun ilk?
Yok yok.
Yok. Sen kullan ben bakarım.
<laughs> Kırmayayım mı diyorsun ilk günden?
Çocukken ben şey yapıyordum ya. Arabaların arkalarına böyle takılıyordum.
<laughs> Koşuyordun yani bildiğin.
Otobüslerin, kamyonların. He. Yo bildiğin arkasına atlıyordum abi.
<laughs>
Dorsesinden tutunup geziyorduk öyle.
Allah Allah.
Siz de yapmazlar mıydı?
Tehlikeli bir, ya biz de yapıyorduk da biraz tehlikeli bir şey. Senin dediğin şey herhalde.
Yani çocuk abi işte.
Taksim'de metroların peşinden böyle o metroyu da kaldırdılar ya, Allah'ım ya, nostalji metrosu.
E yani. Ne güzeldi o ya.
Tramvay mı desek, metro mu desek? Bak açıyorum.
Tramvay.
Kanatları açıyorum o zaman.
Aç abi bakayım merak ettim. Altına girsem ne olur? İçinden geç.
Ezdir ölürsün. Çık lan <laughs> tazminatı sonra. Ha, aradan şanslı geçti.
İçinden geçtim.
Böyle bir şey.
Öh anasının nikahı.
Öküz öküz ya. Bayağı büyük.
Oo, benim babama da bundan lazım var ya.
Şöyle gidiyoruz. Ama traktör de <laughs> 4 kilometre yani çekemiyor şu anda bu traktör galiba.
Abi çok iyi.
Öbürünü getirsene bir. Öbürü birazcık daha güçlüydü sanırsam.
Yo bu büyük olan değil mi?
Bu küçük olan gibi geliyor bana ama.
Bana da bu küçük.
Büyük olan birazcık yuvarlak hatlara sahipti. Bu biraz dörtgenimsi. Hop. Hop çıkıyorum çıkıyorum. Hayır hayır. Kaçırmam gerekiyor. 4 kilometreden daha hızlı gitmiyor çünkü. 5 maksimum.
Bu mu? Ben anlamadım. Bu mu büyük olan? Ha aynen. Bu mu? Daha iyi abi.
O değil mi? Aynen.
Bu.
Bıraktım. Yapıştır abi.
Al al.
<laughs> Niye kullanmakta korkuyorsun? <laughs>
Ha? Zarar veririz şimdi alete ya.
Ne zarar dokunacak ya. Şöyle getireyim. Evet.
Fark edecek mi bakalım? Fark eder herhalde.
Bakalım inşallah. Umuyorum.
Yo.
Fark etti ama çok değil.
1 kilometre mi?
Bir kilometre.
<laughs>
<laughs> Bir kilometre bir kilometredir.
Abi ama şöyle bir avantajı var.
Ne yapalım?
Geniş olduğu için her türlü gene o bir kilometre çok bir şey yapmasa da yani.
Ya öyle de şimdi şöyle düşün ama. Yani iki kere iş yapacağımıza böyle tek seferde iş yapmış olacağız ama bu yavaşlıkta gittiğimiz için belki de <laughs> öbürleriyle daha hızlı yapacakmışız gibi de geliyor.
Aynen. Ama çok hoş duruyor ya. Yok be abi. Öbürleri de kaç kilometreyle gidiyor ki? 9 değil mi? 9 mu 10 mu ne?
9 9 aynen 9 10'la gitmesi lazım.
E yani.
Çok ağır bir cihaz.
Abi ben bir daha 5 saat 6 saat tarla çok zor ya. Traktör alalım diyecektim de.
Biz ne uğraştık zaten. <laughs> Yalnız 6250 dolarımız kaldı abi bizim yani.
Vallahi <laughs> traktör alalım diyecektim.
Yıkama cihazını da alırsak bu zamanı ben... Allah ne ara akşam oldu be.
Gece oldu abi.
Aa ben de zaman hızlandırıyorum. Orası pişti bak hemencik 2 dakikada.
Hayda.
Ben de sabahın körü herhalde diye zaman hızlandırdım. Baktım saat akşam 8 olmuş.
Neyse şöyle bir gidelim.
Alet güzel ama görüntüsü görüntüsü her şeyi ben buradayım diyor.
Güzel ya. Pronto candır abi. Bir yerden sonra tabi bu bile fos olacak ama yine çok iyi bir cihaz.
Hadi canım bunun da mı şeyi var? Daha ilerisi.
Oo, bu 9 metre işte, en iyisi sanırsam 14,5 metre olması lazım.
Ya artık.
Ama ikili olarak tek bu var. Yani hem ekip hem biçen.
He, diğerleri şey yap.
Tek bu var, başka yok. Diğerleri ayrı ayrı alıyorsun böyle. 16 metre, 14 metre falan. Yerler sürdük ve ektik. Şimdi ise malzemeler satacağız. Çünkü saat 12'ye doğru geliyor. 12 olmadan şu malzemeyi satalım ki eksiye gitmeyelim. Ondan dolayı şimdi öncelikle satacağımız şey gübrelemeyi de satabiliriz herhalde, bilmiyorum.
Gerek kalmıyor ki ona da.
Pronto'yu satıyormuşum yanlışlıkla.
Satalım abi satalım. Bana şey alalım. Araba yıkama.
<laughs> Taktın sen de araba yıkamaya.
<laughs>
Şunu sıfırlayayım önce, kültivatörü bir sıfırlayalım. Ondan sonra bu şeydi galiba, şu ekim cihazı. Bunu da sıfırlıyorum. En azından şu iki cihazı sıfırlasak yeter. Sen mi <laughs> arabasız kaldın, ne oldu?
Yok. Şeyim.
Ha öbürü iyi, tamam, iyi sıfırlamışım.
Traktörü park ettim ya.
Dur dur şu zaman durdurayım da hemencik şunların satışını yapayım. Oo, orada bir satışımız daha var. Bir yandan.
Talep mi?
Hayır hayır, talep değil de malzemeleri satacağım. Saat 12 olmadan satayım diyorum. Şu an 23.37.
Sat abi sat. Ne varsa sat.
İçinde pek bir şey yokmuş ama.
Para verirlerse beni de satabilirsin.
Sen lazımsın lazımsın.
Amele vardı.
Dur şunu şöyle satarım inşallah. Evet şunu bir satalım. Okey. Sonra bunu satalım. Çık bakalım traktörcüm. Parayı çevirelim şunlar. Oo, ekim cihazı iyi gitti. 4000 aldılar.
Yıkayıp satsak daha yetmez miydi?
Ne yapsak?
Yıkayıp satsak daha yetmez mi?
<laughs> Denedim ben onu sezon 1'de.
Var mı?
<laughs> İşe yaramıyormuş. Harbiden denedim. Yıkasan böyle daha temiz göstersen.
He.
Yemiyor yani.
Pazarlama taktiği. Vallahi az kullandık.
<laughs> Hiç sigara içilmemiş araba muhabbeti.
Yemin billahi 2 3 <laughs> Doktordan.
<laughs> Doktordan mı? <laughs>
Niye derler onu ya doktordan?
Ne bileyim sanki
Sanki doktor arabayı yani temiz kullanıyor.
sanki doktor yani çok temizmiş gibi.
Bayan doktordan hatta.
Bayandan çok görüyorum. Bayanlar ona bakılırsa erkeklerden daha pis.
Abi zaten bayandan alırsan tehlikeli zaten daha kötü. Araba hor kullanılmış.
Yani
Ne gerek var? Bak çiftçinin kralından biz işte satıyoruz şimdi.
işte. Oh mis, sattık şu an 17.241 oldu. Zaman hemen hızlandırayım.
Allah bereket versin abi.
Bunlar da çıkar şimdi.
Ama şimdi 7000 küsür gidecek, 9000 küsür kalacak cebimize.
Sabah. Olsun, sen yine malı al.
Ah, alacağız alacağız, eve doğru geleyim, oradan alacağım. İyi, çok gitmedi lan. Az gitti. 10.357 kaldı elimizde. Güzel. Yay! Hala da ölmedik.
Bunlar da çıkıyor abi.
Ama borcu kapatamadık. O sıkıntı. Borç yiğidin kamçısıdır muhabbeti oluyor.
Yarın yine biraz daha çalışırız abi.
Pronto en azından hızlandırdı ya. Ne kadar sürmüştür? Bir 15 dakika mı sürmüştür? 15-20 dakika kadar sürdü herhalde. O da
15. İki tarla yani.
traktör çekmedi biraz. Ondan dolayı 6 kilometreyle gittik. Bir de traktörümüz çekse yani öyle bir şey de olabilir.
Traktör alırız ileride olmadı ya.
Şimdi gel, nereye istiyorsun? Nereye bırakayım cihazı? Onu bir söylesen. Yerini istediğin.
Aldın mı ki?
Hayır, alacağım. İstediğin yere ekleyebiliyoruz onu.
Ha. Nerede yıkayıvereyim ben bunları be ya?
Şimdi taşınılabilir değildi. Heh, tamam. Okey. 4500'müş. Ben 5000 zannediyordum. Heh, yeri belirt bana şimdi.
Ne bileyim, burayı iyi değil mi?
Neredesin ki sen şu an bende?
Arkandayım.
Ha, okey, görüyorum şimdi. Yeri seç, ben istediğin yere koyayım.
Fark etmez abi. Şöyle şuraya.
Gerçi sonra değiştirebiliyoruz da.
Tamam o zaman.
Burada şeyi var ama.
Ne var?
Malzemeler çıkaracağız ya buradan.
Ha doğru. Koy abi o zaman hangara koy, bir yere koy.
Bence gel şuraya, ortaya bir yere içeri koyamıyormuşuz. Aa. Çok saçma abi, içine niye koyamıyorum ki?
Koy kafana göre bir yere ya. Ben her yerde yıkarım abi.
Tamam gel, şurası iyi gibi. Şuraya yapıştırıyorum. Tamam al. Al, artık bir yıkama cihazımız da var. Hemen ilk müşterin benim.
Bakayım. Bu ne la?
Hop. Buyurunuz. Yanına gidip F'i basınca sanırsam. F diyorum. E miydi? R miydi?
Arabaya bindi.
Ha, araba çok yakın diye mi acaba? Dur bir. R miydi acaba?
Bunu hiç al.
Yo, E, E.
Dur bakayım.
Şimdi yap. Bas E'ye.
R değil mi abi?
E'ye bas, E'ye.
Yüksek basıncı yıkıcıyı çalıştır.
R mi diyor?
E değil. R abi.
Tamam. Çalıştır hadi.
Anam çok keyifli.
Aha, bende hiçbir şey gözükmüyor yalnız.
<laughs>
<laughs>
Basıncını arttırabiliyor mu bunu?
Yok, artmıyor maksimum. Traktör gözümün önünde yavaş yavaş yıkanıyor ama sen boş boş dolanıyorsun gibi.
Oh.
Elinde hiçbir şey yok. Allah Allah.
Abi çıkarken şuraya bir TL atarsın. Sabunlu mu sabunsuz mu?
<laughs> Sabunla olsun, sabunla.
<laughs>
<laughs>
Vallahi traktör kendine geldi be.
Oh, ellerine sağlık. <laughs> Getiriyorum ikinci müşteriyi de.
Tamamdır herhalde, mis gibi. Oh oh.
Sevdin ha makineyi?
Güzel güzel, basıncını ayarlayabileymiş daha iyiymiş.
Ya yeter maksimum işte.
Dur çarpma aletime.
<laughs> Aletine. <laughs> Al senin aletine.
<laughs>
Şimdi bunları da çekelim. Hepsini yıkayabiliyoruz.
Ha.
Bunlar.
Aslan yattığı yerden belli olur ha.
<laughs> Al sana. Oo, mis mis parlıyor valla.
Mis mis vallahi vallahi.
Baya güzel.
Satarak bunları daha pahalıya. Bir daha pazarı değil başka yere şeye satalım köylülere.
<laughs> Bak bak bak, getirdim bol bol sana. Malzemeyi boğacağım. Dur sen merak etme. Kirli çok malzeme var.
Vallahi çok güzel oldular ya.
Şunu da çekeyim.
Kultivatörleri falan da mı yıkasak?
Hepsini yıkayacağız. Artık su beleş nasıl olsa.
Vallahi bunun suyu nereden geliyor?
Yerin dibinden bağladık.
<laughs> Ha yok bunlar depolu ama ya.
<laughs> Bedavaya getirdik.
Bir de wireless ha, kablosuz.
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Al bir tane daha cihaz getirdim sana.
Çok güzelmiş ya. Böyle bir simülatör yapsalar ya. Araba yıkama simülatörü.
<laughs> Yok artık.
Bir dakika.
<laughs>
Basınçlı yıkama hortumu daha fazla ilerlemene engel oluyor.
Evet, her yere tabii var.
Ha, hortumu varmış. Görünmeyen cinsten.
<laughs> Görün Wi-Fi üzerinden diyor.
<laughs> Baktım çekmedi.
<laughs> Wi-Fi üzerinden değil demek ki.
Tamam çok güzel.
Göstermiyor, var yani bir olayı.
Bunu da yıkayıvereyim bakayım. Alet de temiz olsun. Oy.
<laughs> Eziyordum az kalsın. Buyurunuz. Bir de ben görebilseydim yıkadığını. Elinde hiçbir şey yok. Böyle boş boş dolanıyorsun gibi.
Hadi canım.
Evet. Boş beleş beni kandırıyorsun.
Çok güzel ya.
<laughs> Sen özel güçlerin var galiba. Gözlerine baktığın yeri yıkıyorsun böyle jjj diye.
Ama şey yapsalarmış güzel olurmuş. Hani neresine tutarsan tut yapıyor. Komple yapıyor.
İşte onu yapmamışlar aynen. Bu komple yapıyor.
Ben yıkacaktım.
Ayrı ayrı olsa güzel olurdu.
Çok zevkli olurdu yani aynen.
Tuttuğun yer kalıyor.
Hop şöyle havaya atsam kendimi ıslatabiliyor mu? Ha ıslatıyorum.
Nasıl ıslatıyorsun? Islatmaz ki.
Yukarıdan yavaş yavaş buharlaşıp dönüyorsun.
Peki aynı anda ben de hayır, ben bir tane daha hortum alamıyormuşum. Nargile gibi <laughs> o tarafta bir tane daha.
Sen oradan ben buradan.
<laughs>
Güzel abi başka ne var? Şu dorsayı da yapalım.
Başka bir şeyimiz şurada var ufacık da o önemli değil ya. Böyle iyi. Yalnız 5850 dolarımız kaldı abi. Şimdi parayı katlama zamanı geldi. Şuradan dökeyim abi. En iyi fiyat burada 956 dolar şu anda. Ben tahıl ambarına geldim. Burada Allah'tan tren falan yokmuş. O da güzel oldu.
Ha, çalacak biri yok yani.
<laughs> Yani günün sevindiren haberi yani.
<laughs>
<laughs> 7653 dolar. İyi, 13.000 oldu.
İyi para.
Şimdi bir iki tur daha getireceğim. Sonra zaten elimizde bir şey kalmayacak. Satmak için. Artık zamanı hızlandırabilirim abi. Şu karanlıktan bir çıkmak istiyorum ya.
Aynen. Bir de şey vergimizi de kesecekler değil mi bizim 12'de?
İşte birazdan kesecekler. Abi yalnız var ya, eline sağlık. Harbi tertemiz olmuş bu traktörler falan.
Mis gibi değil mi?
Böyle renkleri görmeye başladım.
Ne zaman kirlenecek acaba onlar?
Kirleniyor. <laughs> Çok fazla değil. Gerçi bu traktör 33 saattir kullanıyormuşuz biz. Bayağı fazla kullanmışız. Senin traktöre bak. Orada kilometrajın altında ne kadar saat kullanıldığı yazıyor.
Bakayım.
Yaklaşık 10 saatte falan full kirleniyor gibi geliyor bana.
9 saat.
Yani.
50 saate geliyor.
Bayağı az kullanılmış o traktör.
Bunu çok üzmemişiz.
<laughs> Hep buna mı binmişiz biz? Ne yapmışız? 33 saat ya.
Doğru kullanmamışız abi.
3 saat ya. 3 katı 3 saat diyorum. Şuradan girelim.
Hakikaten o çok kullanılmış. Patron geldi. Patron çıldırmış olmalı.
<laughs> Patron çıldırdı. Bir kere daha satabiliyormuşuz. Başka yokmuş ki zaten.
Şimdi ben neye bakıyordum ha? Şimdi nelerimiz var abi?
16.000 kaptık oradan.
1678'de şeyimiz varmış. Buğdayımız.
Ya buğday 678 bir şey değil de.
20.000 soyamız var.
Kanolamız var. Kanola var. 20 ton muydu?
Kanola pardon ha.
Öyle bir şey olması lazım.
20. Güzel abi 20. İyi para. Allah bereket versin.
Güzel de. Yani bakalım hayırlısı. <laughs>
Çoktan iyidir. Başka?
Borcu da kestiler abi. Bir ileri gidemedik ya. Borç borç kapatamıyoruz.
Valla sıkıntı.
6000'e indik yine. Uzun lafın kısası, maalesef üzülerek söylemeliyim ki artık Farming Simulator sezonunu bitireceğiz. Bunu neye göre karar verdim demenize gerek yok. Zaten anlamışsınızdır. İzlenme ve beğeni yeteri kadar destek gelmediğinden dolayı devam etmemize gerek yok. Çünkü inanın ben bundan önce de bayağı bir biliyorsunuz her bölüm için 3-4 saatim harcıyordum. Yine de aynı şekilde 3-4 saatimiz harcıyoruz ve o 3-4 saati size daha verimli bir şekilde harcayabilirken bununla uğraşıyoruz. Karşılığında alamıyoruz. Birazcık da biz de sanırsam en azından ben biraz soğudum oyundan. Böyle bir son iki bölümdür nedense pek oynayasım yokmuş gibi oluyor. Ama tabii ki de Ertan'ı bilmeyeceğim. Ertan kendi düşüncesi. <laughs> Ama bizim kanalımızda
Valla yani bende de çok şey hani düşündüğüm kadar tepki olmadı. Hani 3-4 saatini ayırıp insanın hani böyle emek verip yani hiç değilse bir beğeni veya işte biraz izlenmesi çok olmasını bekliyor.
yani
Olmayınca da üzülüyor.
aynen öyle. Ya amacım şey değil, sakın yanlış anlamayın, işte beğeniyi az veriyorsunuz abi, niye beğenmiyorsunuz, yalvarırım beğenin falan kafası değil. Gerçekten bir harcadığımız vakit var ve karşılığında aldığımız bir olay var, karşılık var.
Yani.
Birbirine eşit değil, uyuşmuyor. Hem artık birazcık modası kaçmış olabilir. Ama üzülmeyin, şöyle bir haber vereceğim size. <laughs> Çık çık başımın üstünde yerin var dedik de bu kadar da değil.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bildiğin ayağını görüyorum şu anda. Yakında bir tane daha farming oyunu gelecek sanırsam. Çok daha gerçekçi, böyle Spintires'ın bataklıklarıyla harmanlanacak bir farming oyunu olacak. Belki onun ön ödemesine girerek erken erişimini alabilirim. En minimum ön ödemesi de galiba 45 euroydu. Veyahut Premium Pack'i vardı 99 euro fiyatında. Bilmiyorum alabilir miyim, almalı mıyım, değil miyim? Oyun kendi siteleri üzerinde Mart'ın sonları demişler. Mart oldu artık, bitiyor. Nisan geliyor. Anlamadım ne zaman çıkacak. Ama çıktığı zaman o oyuna bir göz atacağım. Eğer yeteri kadar destek gelirse onu da devam edeceğim. Onun fizikleri ne olacak? Hangi aşamalar olacak? Aynı farming gibi mi olacak? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Sadece trailerlar var. Oyunun içi birkaç görüntü var. Birkaç resim var. Ondan ibaret şu anda oyun. O yüzden de bir şey diyemiyorum açıkçası ama umutluyum. Çünkü Farming Simulator oyunlarına, bu tarz böyle çiftçi oyunlarına yepyeni bir heyecan, yepyeni bir soluk getirebilecek gibi duruyor gösterdikleri videolardan. Aşağıda unutmazsam linki bırakırım. Siz de gidip sitelerinden böyle inceleyebilirsiniz oyunu. Castle and Crouch muydu? Öyle bir ismi var. Castle and Crops muydu yoksa? Öyle bir ismi var oyunun. Bundan önce birinci sezondayken bayağı bahsetmiştim oyun hakkında. Neyse artık bölümü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca seride desteklediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olabilirsiniz. Bizi de takip etmeyi ihmal etmeyin. Özellikle GameKopat'ın kanalını ziyaret edip beğenirseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi bizimle kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.